Evet, yine on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'ne özel bir etkinlik düzenlendi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda bir farkındalık etkinliğine imza attı. Kız çocuklarının babalarıyla özel bir anı paylaşmalarını sağlamak amacıyla gerçekleştirilen Kız Çocukları ve Babalarıyla İlk Dans Atölyesi'nden görüntüler geliyor ekranlarınıza. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü kapsamında anlamlı bir farkındalık etkinliği düzenledi. Kız çocuklarının babalarıyla özel bir an paylaşmalarını sağlamak amacıyla gerçekleştirilen Kız Çocukları ve Babalarıyla İlk Dans Atölyesi Sanat Sokağı Fuaye alanında yoğun katılımla gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi Çocuk Hakları Birimi tarafından düzenlenen etkinlikte yedi on iki yaş aralığındaki kız çocukları ve babaları müzik eşliğinde keyifli dakikalar yaşadı. Çocuk Hakları Birimi sorumlusu Tansu Uzun, istedik ki bu özel günde kız çocukları ilk danslarını en sevdikleriyle yapsınlar ve bu anı yıllar boyu hatırlasınlar dedi.
on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü etkinliği nedeniyle kız çocuklarımıza bir farkındalık oluşturmak istedik ve bu farkındalık kapsamında ilk danslarını çok sevdikleri babalarıyla yapmasını diledik ve e, ilerleyen dönemlerde babalarıyla e, hoş bir anı kalmasını istedik ve Çocuk Hakları Birimi olarak bu etkinliğimizi düzenledik.
Etkinliğe katılan babalar çok güzel ve anlamlı bir akşam oldu. İlk dansımızı yaptık. Bu anı hiç unutmayacağız. Başkan Ayşe Önüce'ye ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz dedi.
Merhabalar. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bu dans etkinliğine kızımla beraber katılmanın heyecanını yaşadık. Çok güzel ve mükemmel vakit geçirdik. İnanılmazdı. İlk dansımızı yaptık. Çok teşekkür ederiz buradaki tüm arkadaşlara.
Evet, ilk defa deneyimledik kızımla böyle bir şeyi. Ee, düşünenler çok iyi düşünmüşler. Çok keyifli vakit geçirdik. Ee, ilk aşkımızla bir arada güzel vakit geçirdik. Hem de yeni ve çok güzel bir şey öğrendik.
Ee, kızım için Dünya Kız Çocukları Günü'nün etkinliğini kutlamaktan çok mutluyuz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Etkinlikte babalarına eşlik eden kız çocukları da duygularını paylaştı.
Bugün gerçekten çok güzel geçiyor. Bugün benim günüm. Babam da benimle bu etkinliğe geldiği için çok mutluyum. Belediye başkanımıza da bu etkinliği düzenlediği için çok teşekkür ediyorum.